Yeğenim hele şu sarmayı ver, önüne çekmişsin. Hepsini sen mi yiyeceksin? Biz de yiyek.
Estağfurullah amca, hiç fark etmemişim. Buyur.
Şaka şaka.
Yılmaz. Alır mısın?
Yok, teşekkür ederim. Sağ ol.
Müjgan sen ister misin?
Ha, yok sağ ol, ben de yemeyeceğim.
E o zaman Nazire'ye söyleyelim de tatlıyı getirsin. Nazire!
Ben mutfağa gidip bakarım.
Bey canım, bir dakika oturun. Ben bir şeyler söylemek istiyorum. Madem herkes burada. Bildiğiniz gibi uzun zamandır bu masada huzurlu bir yemek yiyemedik. Böyle doya doya, keyifli sohbetler ederek. Aylarca, günlerce, hatta her dakika Müjgan'la olan kavgama şahit oldunuz. Tabii bu sizin tadınızı tuzunuzu da kaçırdı biliyorum. O yüzden hepinizden özür dilerim kendi adıma.
Özür dilemek çok büyük bir hareket Yılmaz'cığım ama umarım yine Müjgan'ı suçlamayacaksın.
Yok, Müjgan'ı suçlamayacağım. Benim de hatalarım var çünkü. İstemeden de olsa Müjgan'ı kendimden uzaklaştırdım, biliyorum bunu. Müjgan, senden de özür dilerim yaptığım hatalar için. Düşünmeden hareket ettiğim zamanlar oldu. Öfkeme yenildim. İstemediğim şeyler yaptım. Ama niyetim asla seni üzmek ya da kırmak değildi, bunu bil. Ve odada söylediğin şey hakkında da uzun uzun düşündüm. Haklısın. Artık evli kalmamızın bir manası yok. Bir an önce boşanalım. Bu benim için de senin için de oğlumuz için de en hayırlısı çünkü. Tabii boşandık diye birbirimizin hayatından çıkacak değiliz. Sen bana çünkü dünyanın en değerli hediyesini verdin, Kerim Ali'yi verdin. Ömrümün sonuna kadar oğlumun annesi olarak başımın tacı olacaksın. Neye ihtiyacın olursa hep yanında olacağım. Seni, oğlumu asla yalnız bırakmayacağım. Söz veriyorum sana. Ve yarın avukata gerekli işlemleri yapması için de talimat vereceğim. Zaten ayrı ayrı avukat tutmamıza gerek yok. Tek avukat yeter diye düşünüyorum.
Yılmazcığım, çok güzel konuştun gerçekten. Ama boşanacağımıza tam olarak nasıl kanaat getirdiğini öğrenebilir miyim?
Sen demedin mi?
Aynı avukata gitmek, ortak vekalet vermek falan. Öyle bir şey olmayacak. Ben senin neden bu konuşmayı yaptığını, boşanmak için niçin bu kadar acele ettiğini çok iyi biliyorum. Çok iyi biliyorum. Tüm bunların sebebi senin Züleyha ile olan münasebetin. Ama senden çok içtenlikle özür diliyorum ki böyle bir şey şimdilik söz konusu bile değil.
Sen odada bana boşanalım demedin mi?
İstiyorum dedim, evet. Ama sen de çok iyi biliyorsun ki insan hayatta her istediği şeyi her istediği saniye yapamıyor.
Sen dalga mı geçiyorsun? Çocuk oyuncağı mı bu?
Yo, dalga geçmiyorum. Oğlumuza böyle bir kötülüğü yapmayacağım sadece. Bu kadar.
Asıl kötülük oğlumuzun böyle bir evde büyümesi.
Boşanmış bir ailenin çocuğu olmanın ne demek olduğunu ben çok iyi biliyorum. Hiçbir akşam oturup ailece yemek yiyememenin, hiçbir bayramı ağız tadıyla beraber geçirememenin, yatılı okullarda sürünmenin ne demek olduğunu ben çok iyi biliyorum, tamam mı? Ve bizim oğlumuzun, Kerem Ali'nin bunları yaşamaması için elimden gelen her şeyi yapacağım.
Sen ne olsun istiyorsun ya? Oğlumuz her gün bağırışın çağrışın kavganın içinde mi büyüsün?
Bağırma o zaman. Kavga çıkarma. Huzursuzluk çıkarma.
Kavga çıkaran sensin. Züleyha'yı kafasına takan sensin. Attığım her adımdan şüphelenen sensin. Bu evliliği bitiren sensin.
Tamam evlat, tamam, bir sakin ol.
Üzülmeyin baba. Bağırsın, çağırsın. Tüm kinini bir kussun, şöyle bir rahatlasın. Bütün mesuliyeti benim üstüme atsın. Hiç sorun yok benim için.
Ya incir çekirdeğini doldurmayacak sebepler yüzünden sen bu evliliği bitirmedin mi? Züleyha'yı ikimizin arasına sokan sensin, ben değilim. Bak kalın kafana sokun.
İncir çekirdeğini doldurmayan sebepler mi dedin sen bana?
Yazıklar olsun sana Yılmaz. Aileni, çoluğunu, çocuğunu bir araya getireceğine boşanmak istiyorsun.
Siz karışmayın Beycan. Üstünüze vazife olmayan şeylere karışmayın. Ben karışıyor muyum? İkisi de kocaman insan. Üstelik karı koca. Kendi meselelerini kendileri çözerler.
Ne kadar haklısınız. Hı. Afiyet olsun o zaman.
Haklıyım elbette.
Onu da at ağzına. At ağzına onu da. Hmm. Aferin oğluma. Ciğerlerinin hepsini bitirdin mi? Hı? Şişti mi göbeği benim oğlum? Şişmiş mi? Dur, dur. Elini de silelim. Hı. Ağzını da silelim. Gülten. Gülten.
Gülten! Gülten!
Buyur beyim, Gülten Hamine'nin çarşafını değiştiriyor da.
Ha. Hadi Adnan al, odasına çıkar.
Oğlum daha yeni yedi çocuk. Hem meyvesini yemedi.
Uyusun uyusun, geç oldu artık. Hadi.
Demir, bu yedi çınarın oradaki asmalar var ya, onları kırmızı böcekler sarmış da. Yarın sabah diyorum ziraat mühendisini arayalım da gelsin.
Seni de hediyesiz bıraktım sanma Züleyha. Sana da bir hediyem var. Nasıl? Demir Yaman'ın sevgili karısı Züleyha Yaman. Beğenmedin mi?
Zahmet etmişsin Demir. Sağ ol. İstemiyorum.
Saçlarını topla.
İstemiyorum dedim. Lüzumu yok.
İstersin istersin. Çok yakıştı. O kolyeyi boynundan çıkarmayacaksın.